Değerli arkadaşlar, hepiniz Areskoma kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda internetten çeşitli alternatif kaynaklar sayesinde nasıl para kazanabiliriz bunları anlatacağız. Bu kanalın sizlere faydası olduğunu öncelikle videoya geçmeden önce söylemek istedim. Neden? Çünkü internet üzerinde çok ama çok farklı ve aldatıcı videolar olduğunu gördüm ve ben de bundan sonra gerçekten para kazanabileceğiniz, gerçekten paraları alabileceğiniz, çünkü bazı internet siteleri var arkadaşlar. Sana 10 dolar yaptırıyor, 20 dolar yaptırıyor ama çekim limitiniz 100 dolar. Adam ne yapıyor sana? 100 dolarlık çekim limiti yapıyor ama sana 100 dolarlık bir görev yapıyorsan, yani örnek veriyorum, o sitede görev yapıyorsan 100 dolarlık şey vermiyor sana, reklam vermiyor, efendime söyleyeyim anket yapıyorsan anket vermiyor. Bu tarz şeyler olduğu için ben gerçekten araştırarak ve güvendiğim siteleri bu kanalda sizlere devamlı olarak sunmak istiyorum arkadaşlar. Durum böyle olunca diğer videolardan da haberdar olmak isterseniz arkadaşlar kanalımıza abone olarak ve bu videonun sonunda videoyu izledikten sonra video eğer sana bir faydası dokunduysa bu videoyu da beğenebilirsin arkadaşlar. Aynı zamanda farklı kişiler tarafından da görülmesini istiyorsan tabi bu programın, yani bu anlatacağım videonun sevdiklerinize gönderebilir, sevdiklerinizle paylaşabilir ve hem bize hem kendinize katkı sağlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, fazla lafı uzatmak istemiyorum ama bu videoda sizlere asıl anlatmak istediğim şey, gerçekten insanlar evde oturarak, örnek veriyorum, öğrenciyseniz ya da bir ev hanımıysanız oturduğunuz yerde belirli işler yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu işler nelerdir? Bu işler benim de bu videoda ve bu kanalda anlatacağım videolar içerisinde bulundurduğum videolardan sizlere gerçekten nasıl para kazanabiliriz onları anlatacağım. Bir içerik üreticisi olabilirsiniz. Bir makale yazarlığı yapıyor olabilirsiniz. Ya da bir blog yönetimi içerisinde yazılar, makaleler paylaşıyor olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Gelir gelirdir. Sizler para kazanmayı hangi yaşta öğrenirseniz öğrenin ama öğrenin arkadaşlar. Lafı uzatmak istemiyorum. Parayı kazanmayı, pasif gelir elde etmeyi ve bu kanal sizlere fayda sağlayabilecek alternatif kaynaklar üretmeyi devamlı olarak sürdürecek arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçiyoruz. COS TV diye bir site var arkadaşlar. Şu an ekranlar karşısında sizlerle beraber giriyorum. Girdiğim zaman COS TV ekranı karşıma gelmiş oluyor. Peki bu COS TV ne? Hemen şu videoyu durdurayım. Bu COS TV ne arkadaşlar? Bu COS TV Bilmiyorum, Bitcoin'le ve diğer altcoin'lerle ilgileniyor musunuz bilmiyorum ama COS diye bir coin var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Evet, şu an gördüğünüz gibi COS Coin, CoinMarketCap'ten girdim. Ekranda fiyat adeti ne kadar ona bakın. 0.1973 yani 0.20 kuruş tanesi. Evet, gördüğünüz gibi COS Coin'e bağlı bir şirketten bahsediyorum. Ne demek istiyorum? Yani bir coin'in yaptığı bir platform. Peki bu platform nasıl çalışıyor? Hemen sitemize geri dönelim arkadaşlar. Şu an ekranlarda gördüğünüz burası sizin parayı nasıl kazanabileceğinizi aktardığım kısım olacak. Peki gördüğünüz gibi burada birbirinden farklı, çok farklı videolar mevcut ve fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an mesela her videonun altında belirli bir ücret yazıyor. Bu ücret ne kadar arkadaşlar? Mesela örnek vereyim 37 TL, 25 TL. Hemen şurada mesela şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle kısma girelim. Diğer altta da mesela video yükleyenler ya da videoyu beğenenler bu kanalda, bu sitede para kazanabiliyor. Nasıl kazanabiliyor? Mesela şurada bir arkadaşımız video yapmış. Hemen bak. Bakınız, gördüğünüz zaman bu arkadaşımız 220 TL bir videonun altında gösteriyor. Bu ne demek? Videoyu toplam beğeni sayısı, videoyu toplam yorum sayısı, gördüğünüz gibi her bir yorumda para veriyor. Her bir beğeni de para veriyor ve aynı zamanda şurada bir kısım var. Yani video yorumu, video oyu ya da ödül oyu dediğimiz bir sistem var burada. Ödül oyunu da bu şekilde video için verdiğiniz zaman sizlere COS veriyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde de anlattım. Şimdi şöyle anlatayım arkadaşlar. Sizler bu site içerisinde isterseniz içerik üreticisi olabilirsiniz. Yani içerik üreticisi ne demek? Bir video oluşturabilirsiniz. Bu sitenin amacı sizlerin, hani YouTube'da geziyoruz ya, YouTube'da video oluşturuyoruz ya da izliyoruz ya arkadaşlar. İşte YouTube gibi bir platform ama reklam yok. Neden yok? Buranın amacı ilk başta sizlerin videoları izlemesi, videolara beğeni atması, videolara yorum atması, yani müşteri çekmek amacı ve çok kaliteli olduğu için COS TV'ye bağlı bir şekilde ne arkadaşlar? Contentus yani coin. İşte bu coin ana platformunda bunu kullanmakta ve Bunu kullandığı için arkadaşlar hem TL olarak alabilirsiniz hem de eğer Binance hesabınız ya da Bitexen gibi farklı platformda hesaplarınız varsa COS adresinizi buradan COS'unuzu çekebilirsiniz. Şimdi gelelim size site nasıl para kazandırıyor. <clears throat> Şu şekilde mesela videoyu oluşturmuş. Videoyu izlerken arkadaşlar şu şekilde devam ettireyim mesela. Fark ettiyseniz video izleniyor değil mi? Video izlendiği zaman şurada bir dolum oranı var. Artı 20 yazıyor. Video bittikten sonra ya da bir belirli bir orana geldikten sonra bu artı 20 oranımız doluyor. Artı 20 oranımız dolduğu zaman bize artı 20 puan veriyor. Yani site puanı veriyor. Ne demek bu? Site puanı ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen anlatalım. Site puanımız bizlere COS TV içerisinde şu şekilde göstereyim. Pop hazine avı dediğimiz kısım var arkadaşlar. Pop hazine avı dediğimiz kısım sizlere, yani dediğim gibi site puanı dediğim pop'tur. Pop mesela bende şu an 0 var. Niye? Hemen şuradan girelim. Her gün sizlere bir giriş ödülü veriyor. Şimdi alt kısmına tıkladım sağ üst kısımda ve bana 50 tane giriş ödülü verdi. 50 pop verdi. Evet, aşağı indiğim zaman şu şekilde bakıyoruz ki ikinci günde 100 pop, üçüncü günde Ethereum verme olasılığı var ve 7. günde de tabii ki sizlere Ethereum verme olasılığı var. Ethereum fiyatını bilmeyenler varsa şu anda 2800 dolar. Şansa bağlı bir tane Ethereum'unuz size çıkarsa arkadaşlar bir tane Ethereum 2800 dolar, ortalama olarak kaç para yapıyor? 45-50 milyara yakın para yapıyor arkadaşlar. Azımsanacak kadar para değil tabii ki. Şimdi dediğim gibi her gün sizlere Pop ve Ethereum verme olasılığı var. Pop kesin veriyor ama Ethereum sizin şansınıza bağlı bir şekilde veriyor. Peki ben şu şekilde gördüğünüz gibi hemen videomuzu izlemişiz. 20 pop vermiş. 50 pop da öyleydi. Devam ettirelim videomuzu.
Ağlanıyor
Gördüğünüz gibi mesela bu arkadaşımız da anlatıyor. Bak, kazandığı fiyatı görüyor musunuz? 15.272 TL. Bu ne demek arkadaşlar? Bu site sizlere kazandırıyor. Bak adam bu videosunda 55 lira kazanmış. Yani 13.000 takipçiyle 55 lira kazanmış ve aynı zamanda demin de gördüğünüz kaç paraydı o miktar? 12.000 küsür, 15.000 küsür. Bak gördüğünüz gibi çektiği dolarları gösteriyor. Bu dolarlar yani sahte olamaz değil mi yani? O yüzden diyorum hani sizler de bu sitede, bu platform içerisinde para kazanabilirsiniz. COS TV sizlere videoyu izleyerek, videoyu beğenerek ve videolara yorum yaparak, aynı zamanda eğer bir içerik üreticisiyseniz video oluşturarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Peki Gelelim, define sandığı aç kısmı var. Hemen oraya tıklıyorum. Define sandığında arkadaşlar sizlerin şansınıza bağlı bir şekilde çıktığını söyleyebilirim. Yani buradan COS da çıkabilir, pop da çıkabilir. Hemen sizin karşınızda açıyorum. Evet, şu an 150 pop verdi arkadaşlar. Diyor ki sana video izle ve pop kazan diyor. Ve daha fazla kutu açmak için 10 COS öde diyor. Ben şimdi şuraya geldim ve sayfamı yeniliyorum. 50 pop'um vardı. 200 pop'um oldu. Peki 100 pop, 100 pop, 100 pop. Yani bir 100 pop'a çarkı çeviriyorsun. Ne gelirse şansına. Hemen çevirdim sizin karşınızda. Pop verdi. 50 pop verdi. Bir tane daha çeviriyorum. 3 tane pop hakkımız olacak eğer bu doğru gelirse. Evet, bir tane daha hakkım oldu. Çünkü 100 pop'umuz kaldı. Devam ediyorum. Evet, 50 pop daha verdi ve poplarımız sınırlandı maalesef. Çünkü 100 popla açıyoruz. Dediğimiz gibi hemen kanalımızın ana sayfasına dönüyoruz. Evet dostlar, şimdi bu kanal sizlere gördüğünüz gibi 25 milyar ne demek? 25 milyar tek bir video oluşturmuş adam. Yani bilemiyorum, 210 lira, 219 lira. Güzel paralar. Yani içerik üretin, üretmeyin ya da video izleyin, izlemeyin. Bu kanal, bu site size para kazandırıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. YouTube'un tabii ki YouTube'un yerini almak istiyor gibime geliyor bana. Şöyle bir COS kazan kısmı var mesela. COS nasıl kazanabilirmişiz? Dediğim gibi gösterdiğim şey burası. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoda sizlere COS TV'nin bir nevi reklamını yapmış gibi oldum ama bir sponsorluk falan anlaşması yok. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Çünkü sponsorluk anlaşması olsaydı bundan para alacaktım ama almadım. Yani burada ödeme kanıtlarını zaten video içerisinde, site içerisinde video olarak oluşturmuş insanların çektikleri paraları da görebiliyorsunuz. Bu siteden bu şekilde paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Alternatif olarak sizler pasif gelir elde edebilirsiniz. Bu siteye COS miktarında da yatırıp enerjinizi yükseltip, enerji dediğimiz şey var. Sen mesela video izleme süresi pop kazanmak için, 20 pop kazanmak için 10 saniye izliyorken COS yatırdıktan sonra 3 saniyede o videoyu geçebiliyorsun, örnek veriyorum. 20 pop hızlıca alabiliyorsun. Bu gibi şeyler var. Pop kazanma durumu var. Dediğim hepsini anlattık arkadaşlar. Pasif gelir elde etmek için çok kolay ve kazançlı bir siteden bahsettik. Bu videonun gerçekten sana yarar olduğunu düşünüyorsan videoyu beğenip kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açarak diğer videolardan da haberdar olabilirsin. İyi günler dilerim, sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.